Beşincisi düzenlenen Turizm ve Seyahat Fuarı 3-6 Mart tarihleri arasında ATO Congresium'da gerçekleşiyor. 200'ün üzerinde katılımcının yer alacağı fuar 10-19 saatlerinde ücretsiz ziyaret edilebilecek.
Мы туроператоры из Алтайского края, из России.
Biz bu fuarda tabii ki ilk kez ben kendim de Altay bölgesini tanıtıyorum burada.
С удовольствием. Это то, ради чего мы приехали.
Bunun için zaten geldim. Altay bölgesini tanıtmak için geldim.
Алтайский край находится на юге Сибири. От Москвы больше 3000 километров.
Altay bölgesi en soğuk yeri Beyaz Rusya'da yerleşiyor. Belki biliyorsunuz dedi. Altay bölgesi neyine güzel? Manzarası, hava, macera, kayak merkezleri, Etnografi. Arka tarafta bu manzara, bu Altay bölgesi tanıtıyor. Altay bölgesinin dağları görüyorsunuz, yeşilliği, manzarası çok güzel zaten. Biraz da beni şeyde Karadeniz'i <laughs> gibi görüyorum. Karadeniz'de zaten dağları, yeşilliği.
Опять же, благодаря туризму мы преодолеваем как раз вот эти недоразумения.
Maalesef biliyorsunuz politikta bir sorunları varsa, sağlam değilse ve savaş tabii ki çekiyorsa bu hepimizi etkilendi ama bize bu etkilenmiyor. Biz <laughs> yine de buraya geldik size Türk halkları Altay bölgesi tanıtmak istiyoruz.
И я на благоразумие и мир, конечно, восторжествует.
Ben her zaman optimist diyorum. İyi tarafında bakalım her şeyi, iyi gözünde bakalım ve tabii ki her şeyi iyi düşünüyor, iyi olacağını düşünüyorum, evet tabii ki.
Мы верим, да. Потому что между людьми доверие и дружба.
Biz hepimiz insanız ve bizim aramızda ne olması lazım? Birbirinize güvenmek birbirinize ve işbirliğini yapmak, dostluğunu yapmak, devam etmek. Zaten bu Rusya'da ve Türkiye'nin arasında zaten vardı.
Тюрков, всех тюрков.
Ve zaten tarihlere bakarsınız, Türkler nasıl biliyorlar Altay zaten onların toprağı, Altay tarafı Türkler çok yaşadığı zamanda ve kendin toprağına gelirler. Geliniz, siz de buyurun geliniz diyor.
Kentimiz Anamurium antik kentimiz 2000 yıl önce 30 bin nüfusu barındıran bir liman kentiydi. Kalemizle meşhuruz. Dediğimiz gibi yine antik kentimizin 2000 yıllık bir tarihi mevcuttur. Biz dalında muzu, dalında çileği, dalında diğer efendim ürettiklerimizi görmek isteyen tüm Türk milletini Anamur'a misafir olarak bekliyoruz. Anamur'u görmelerini istiyoruz. Otellerimiz ve her türlü tesislerimiz doğal yetiştirdiğimiz ürünlerle beraber tatmak isteyen tüm insanlarımızı bekliyoruz. Anamur tabii ki 70 bin nüfuslu bir ilçemizdir ama yazın 200 bin nüfusa çıkan bir bölge. Dediğimiz gibi turizm noktasında, otelcilik noktasında bir sıkıntımız yoktur. İnsanlarımız geldiğinde kalabilecekleri ve memnun olabilecekleri bir bölgedir. Turizm noktasında da zaten ziyadesiyle bir yoğunluğumuz olmakta yaz döneminde özellikle. Ama kışın tabii biraz bu konuda biraz muzdaribiz ama yaz döneminde fazlasıyla yerli ve yabancı turistimiz mevcuttur. Tüm Nokta televizyon izleyicilere selam ve saygılarımı iletiyorum.
Siz Akın Robotics Türkiye'deki ilk robot üretim fabrikası ve robot üreten firmadır. Robotlarımız Mini Ada bu gördüğünüz. Mini Ada karşılama ve hostes robotumuz. Arat var içeride, daha arazi robotumuz. Bunun dışında UVC sterilizasyon ve servis robotlarımız var. Ada hostes ve karşılama robotumuz. Görüntü işleme, sorulara cevap verme, İngilizce, Arapça, Türkçe ve Rusça dil destekleri, otonom gezinme, iç haritalandırma, broşür dağıtma, dans etme gibi özellikleri var. Birçok alanda kullanılabiliyor.
Daha çok mesela örneğin havalimanında var. Orada karşılama yapıyor. Barkod okutuyorsunuz. Gideceğiniz yere kadar, belirli bir alana kadar size eşlik edebiliyor. Ya da yabancı turistlerin valizimi kaybettim, ne yapabilirim gibi sorularına cevap verebiliyor. Bunun dışında özel projelerde de kendinizin tanımlayabildiği data setleriyle de çalışılabiliyor. İsterseniz dans ettireyim. Ada.
Kulağım sizde.
Nasılsın?
İyiyim ve dansına başlıyorum.
Nasılsın?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Bize bir dans etmek ister misin? Bu robotumuz UVC sterilizasyon için kullanılıyor. İç haritalandırması var. Otonom şarj olarak alınabiliyor. Otonom şarj şöyle, burada gördüğünüz şarj yerine şarjı bittiğinde ya da isteğinize göre atıyorum %30'a düştüğünde otomatik olarak gelip kendini şarj edip bir süre sonra çıkıp tekrar kaldığı yerden görevine devam edebiliyor. Daha çok Covid döneminde sterilizasyon için üretilmiş bir robot. Bütün haritalandırma yaptıktan sonra görev tanımını yapıp tamamen bağımsız bir şekilde sterilizasyon yapabiliyor. Ayrıca UVC'ler insan sağlığı için zararlı. Dolayısıyla sesli olarak uyarım yapıyor ve içeride bir hareket algılarsa çalışmayı kesiyor. Onun dışında yine Covid'de temassız çalışabilsin diye artı bir servis robotu geliştirdik. O da bu. Üst dizaynı farklı zaten. Servis robotumuzda da yine iç haritalandırma yapılabiliyor. Masaları tanımladıktan ve iç haritalandırma yaptıktan sonra siparişleri otomatik olarak arkasına koyup işte bunu 1 numaralı masaya, 2 numaralı masa ve 3 numaralı masa diye tanımladığınız zaman götürüp oraya servis yapabiliyor. Hatalı bir komut alırsa da zaten sesli ve renkli olarak görsellerle o tepsi sizin değil şeklinde uyarıları var. Bu da yine Covid döneminde temassız çıkardığımız servis robotumuz.
Çamlıdere Ankara'nın saklı cenneti ama şu günlerde parlayan yıldızı. Doğa turizmi, dağcılık ve her türlü turizme uygun bir şirin bir ilçemiz. Fuarlarda da zaten tanıtımını sürekli yapıyoruz. Geçenlerde Kar Festivali yaptık. Yağlı güreşlerimiz olur Haziran aylarında. Çamlıdere 11 tane müzesi olan Türkiye'de tek ilçedir. Müzelerimiz sayesinde, tabii orada Şeyh Ali Semerkandi Hazretleri'nin türbesi sayesinde, yeni yapılan jeotermal otelimiz sayesinde tamamen dünyaya açılacak, Türkiye'ye açılacak. Zaten geçmişte zatında bir sözü var, gün olacak, dünya Çamlıdere'ye dolacak diye. İşte o günler bugünler Çamlıdere'miz bu şekilde yani.
Her zamanki gibi çok güzel zaten, çok canlı. Oğlum engelli, otizmli. O zaten böyle fuarları gezmeyi çok seviyor. Gel Cenk'cim. Bizim hayat felsefemiz zaten gez gör ye üzerine anne oğul kurulamış. Yeni yerler keşfetmek adına geldik. Çok güzel, keyifli.
Bu sene tatil planınız var mı?
Yani biz İzmirliyiz zaten. Tek yön İzmir ama diğer minik tatillerde yüreğimizin götürdüğü yer diyoruz. Yani bizim daha çok felsefemiz öyle. Doğa, keşfedilmemiş yerler. Yani 5 yıldızlı oteller değil, bizim için küçük küçük yerler önemli olan.
Fuarda bu sefer dördüncü seferdir katılıyoruz. Ama bu sefer geçen sefere göre çok daha canlıdır ve katılımcılar daha fazla. Ve büyük elçilikler daha çok geldiler. Biz sanırım iyi bir fuar olacak. İran'ın el sanatları biliyorsunuz halı olarak dünyada belki en tanınmış şeylerdir. Ve biz de bir halı estantı ve hediyelik eşya olarak katıldık. Fuar gayet iyidir. Geçen senelere göre çok daha iyidir.
The fair is excellent. We're having a good time and we hope to promote the Philippines more.
Her şeyden çok memnunuz. Güzel zaman geçiriyoruz ve Filipinleri de tanıtmak istiyoruz. Daha çok insana ulaştırmak istiyoruz.
Just for an example, 10 years ago, there were only 3,000 Turkish nationals flying to the Philippines. And before COVID, we had 8,800. So that's a jump of more than 200%.
Son 5 yılda yaklaşık %30 oranında bir artış oldu Türk vatandaşlarının Filipinlere tatil için gitmesi oranında turistik açıdan. Covid'den önce en son 80 bine yakın Türk turist vardı. Eğer deniz sporlarıyla ilgileniyorsanız, su sporlarıyla ilgileniyorsanız sörf yapabileceğiniz, dalış yapabileceğiniz birçok alan var. Dalış yaptığınızda göreceğiniz İkinci Dünya Savaşı'ndan kalmış gemi enkazları var. Yani turistik açıdan, yeme içme açısından çok zengin her şeyi. Kültürel olarak, tarihi olarak görebileceğiniz birçok şey var ve çok farklı adalarda farklı etkinliklere, kültürel etkinliklere, festivallere katılabilirsiniz.
Fuar gerçekten güzel. Yani yeni gezmeye çalıştım ama güzel, muhteşem. Her yörenin ayrı tanıtımları var. Güzel yani, beğendim. Bu yaz tatil planım şu anda yok. Çok erken olduğu için ama yani bilmiyorum, olabilir de. Tabii bütçe önemli. Sonra yani ne bileyim, bu pandemi sürecinde inşallah gene bir sorunla karşılaşmazsak yani gitmeyi düşünürüm tabii ki, bilmiyorum. Genelde Ege tarafını çok seviyorum veya Akdeniz tarafını. İnşallah bakalım, bilmiyorum ama. <laughs>
Fuarın ilk günü daha yoğun değil ama hafta sonu daha da yoğun olacağını düşünüyoruz. Özellikle Ankara'daki yaşayanların ve çalışanların hafta sonu daha fazla rağbet göstereceğini düşünüyorum yani. Ama fena başlamadı, iyi başladı. Bu yaz turizm sektöründeki beklentiler herkeste yüksek. Zaten Turizm Bakanımız da bundan 4 ay önce ve yakın zamanda bir 15 gün önce bir açıklaması oldu. Beklentinin yüksek olduğuna dair. Pandeminin artık insanları çok fazla sıkmasından dolayı hepimiz Bu sene turizmde çok çok geçmiş yıllara göre en azından 2019'un verilerini yakalayacağını düşünüyoruz.
Turizmde beklentiler yüksek ama Rusya-Ukrayna savaşından da olumsuz etkileneceği söyleniyor. Bu konu hakkında ne düşünürsünüz?
Ya evet, bu kısmen doğru olabilir ama hani daha bunun sonuçlarını görmeden bir şey diyemiyoruz. Bakın biz Kaş ekibiyiz, Kaş Belediyesiyiz. Ben de Kaş'ta bir acentayım ama aşağı yukarı 2 aydır Kaş'ta Rus ve Ukrayna yoğunluğu çok çok fazla ve bu insanlar daha hala ülkelerine gitmedi. Belki savaştan dolayı gidemediler ama sonuçları için net bir şey söylememiz çok çok erken bence. İnşallah çok kısa sürede çözümlenir. Her iki taraf için ve onları etkileyen bizim gibi diğer onlara yakın komşuları da olumlu bir şekilde etkiler.